Aa, oğlum, yavrum, kızım.
Gel, geldiler.
Ay yavrum, yavrum sen ne yaptın? Çok özür dilerim anneciğim, çok özür dilerim. Ama Ezgi mahvoldum kızım ya.
Geldiniz mi? Ay Özgürcüğüm, gözün aydın Sevim. Ne zaman geldin sen? Hoş geldin. Nasıl merak ettik. Ay Özgürcüğüm nasılsın, iyi misin? Bir şeyin var mı bakayım? Ne yaptılar sana? İşkence falan yaptılar mı? Ne yaptılar? Yakaladılar mı? Karakola mı götürdüler? Neler oldu? Ay nasıl merak ettik Özgür, nasıl düşündük? Aa,
Anlatacağım. Bak sabredebilecek misin? Gerçekten hepsini anlatacağım sakince. Sakin miyiz? Tamam.
Ay inanamıyorum çocuklar ya. Neler gelmiş başınıza.
Film gibi ayol, film. Macera. Action.
Evet ya yaşandı bitti. Daha fazla da açmayalım bu konuyu. Kapatalım artık.
Evet gerçekten. Yani hiç yaşanmamış gibi saymak en iyisi.
Evet canım.
Çok haklısınız çocuklar, çok haklısınız. Yani bayağı zor şeyler yaşamışsınız canım. En iyisi biz susalım. Siz dinlenin, böyle rahatlayın, tamam.
<clears throat> Evet, gençlere tekrar geçmiş olsun diyelim ve biz de ufaktan kalkalım. Neden? Çünkü yolcu yolunda gerek. <laughs>
<laughs> Evet aşkım doğru söylüyorsun. Teyzeciğim siz ne zaman yola çıkacaksınız?
Yok canım biz çıkmıyoruz. Biz burada kalıyoruz. Aa. Evet yani Sevim Hanım çok ısrar etti. İlla düğüne kalın dedi. E biz de kırmayalım dedik.
Anneciğim olur mu öyle şey? Yani hiç planda yoktunuz ya, Sevim Hanım'a rahatsızlık vermeyelim diye.
Ama...
Aa Ezgi'ciğim o nasıl söz? Olur mu hiç öyle şey? Biz artık aile sayılırız.
Ee, bizim aslında size söylemek istediğimiz bir şey vardı. Onu artık söyleyelim değil mi Ezgi? Çıksın yani.
evet, Söyleyelim.
Ee...
Aa, ay yoksa evleniyor musunuz?
Aa, yok artık. Gerçekten mi?
Üstüme iyilik sağlık.
Yani e, zor zamanlar çiftleri birbirine yaklaştırır derler değil mi?
Evet. Normalde öyle olurdu belki de biz ayrılmaya karar verdik.
Ne?
Hay aksi.
Sakin. Sakin.
Ah.
Aslında şöyle oldu. Biz baktık bütün aksilikler üst üste geliyor. Galiba biz birbirimize pek uğurlu gelmedik dedik. Ve ayrılmaya karar verdik. Ama sonra bunun çok saçma olduğuna karar verip vazgeçtik.
Ay.
Aynen öyle.
Ay tamam.
Aynen öyle.
Yavrum uğursuzluğun sebebi siz değilsiniz çocuğum. Hiç siz değilsiniz. Kem gözler var, kem gözler.
Ya onu diyorum işte Sevimciğim, sizin ailede diyorum annem kem göz var diyorum.
Ay kim acaba?
Evet.
Kim acaba?
Kim? Kim acaba?
<laughs> Aşkım. <laughs> ee, siz burada kalıyorsunuz değil mi?
Evet.
Aa, siz de kalın. Ne güzel. Ay, çok güzel olur. <clears throat> E, yerimiz de var. E, yani isterseniz Kerem'in otelinde kalın, isterseniz bizim evde kalın.
Evet evet, sizi ağırlamaktan çok memnun olurum.
Ee, bilmem ki.
Cansucuğum peki bir şey diyeceğim.
Ha.
Ezgi kalıyorsa biz de kalıyoruz. Bunları burada yalnız bırakamayız, saçmalama.
Ee, aşkım sen ne dersin?
Ee, bilemedim ki. Tam da gitmek üzereydik yani. <clears throat> Ama sen ne dersen ne olur tabii ki bebeğim.
<laughs> Tamam aşkım.
Ah, telefonum çalıyor. Zeynep arıyor. Ah, gideceğimizi söylemeyi unuttum ona.
Dün akşam konuşmadın mı?
Hayır, sabah söylerim diye. Ah canım, bekliyordur şimdi ya.
Tamam tamam, aç aç aç. Aç hemen konuş hadi.
Evet, tamam. Babacığım.
Ee, tamam o zaman biz de kalalım ama hiç size zahmet vermeyelim. Otelde kalalım.
Tabii tabii. Aa, tabii nasıl isterseniz. <laughs>
Ben de şimdi seni arıyordum tatlım. Evet, son anda bir ameliyatım çıktı prensesim. Evet tatlım, çok özür dilerim.
E, o zaman hadi biz de otelde kalalım hayatım.
Biz de,
Ay yo yo yo. Size katiyen izin vermem. Hı. Siz burada kalacaksınız.
Ha. Ee, tamam, o zaman öyle yapalım biz.
Teşekkür.
Süper. Ben odaları hazırlatıyorum öyleyse.
Tamam.
Tamam yavrum. Ne bu arada kınamız da düğünümüz de bahçede olacak.
Anne, anne ben organizasyon şirketini arayıp geri dönmeyi unuttum haber vermeyi. Normalde böyle sabahtan gelip buraları düzenleyeceklerdi ya. İşte abimler de gece boyu yoklar diye ben dedim ki şimdi siz gelmeyin ben size haber veririm.
Tamam Ebru'cum, aa, sakin ol yavrum, hadi git şimdi ara. Git.
Ama işte öğlene kadar arayın dediler şimdi, olur mu?
Tamam bir ara sen, dur bakalım bak, bak ara.
Her şeyi mahvettik.
Ay, ne olacak, her şey hallolur değil mi?
Aman hallolur. Küçük meseleler.
Zeynep ne dedi aşkım?
Üzüldü tabii. Ameliyattayım falan dedim ama çok üzüldü.
Çok teşekkür ederim yanımda olduğun için.
Ne demek? Her zaman bebeğim.
Çok güzel oldu.
Yok. Yani ben aramayı unutunca başka bir işe yönlendirmişler adamları.
Aa. Hay Allah.
Hay Allah.
Ben yine bir içine ettim değil mi? Senin en güzel gününü bir mahvettim ben. Yaptım bunu şu an.
Hayır, hayır abicim olur mu? Saçmalama. Yani sizin sağ salim dönmeniz önemliydi bizim için zaten. Hem zaten kına ya. Yani hiç önemi yok. Aile arasında iptal ederiz hemen.
Ebru siz organizasyonu burada mı yapacaktınız?
Hı hı.
Yani eğer kafandaki planı bana anlatabilirsen belki sana yardım edebilirim.
Nasıl? Gerçekten mi? Böyle şeylerden anlar mısın?
Evet, işim bu benim. Yıllarca yaptım. Hem ekibim de burada. Çok yeteneklidir.
Aa, gerçekten Aa!
Göreceksin tabii, tabii. Oh be. Tamam, o zaman üstümüzü değiştirip işe girişelim. Hadi.
Hadi, Hadi inşallah.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.